Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yine enteresan bir konumuz var. DAISUGI tekniği. Ağaçlar dünyamızın oksijen depoları olmalarının yanı sıra pek çok eşya ve ürünün ham maddesi ve yakacak olarak da kullanılırlar. Kereste yapmak ya da yakmak amacıyla bir ağacı kestiğiniz zaman onu öldürmüş olursunuz ve bu nedenle de onu bir daha kullanamazsınız. Fakat Japonların yüzlerce yıldır uyguladığı DAISUGI tekniğiyle o ağacı öldürmeden odunları almak mümkünmüş. DAISUGI tekniği kullanılarak özenle budanan bir ağaç tıpkı bir meyve ağacı gibi dönem dönem odun veriyor. Aynı teknik ve özenle yeni odun parçalarını kestiğiniz ve ağacı ilaçladığınız zaman tıpkı meyvesini vermiş bir ağaç gibi yeniden büyüme ve yeni odunlar verme şansı buluyormuş. Bu tekniğe biraz daha yakından bakalım. DAISUGI için ağaçtan odun meyvesi alma ya da ağaçtan ağaç elde etme tekniği diyebiliriz. 15. ya da 16. yüzyılda Japonya'nın Kyoto şehrinde geliştirildiği düşünülen bu teknikle tıpkı bonsai bitkisi budar gibi ağacın üst kısımlarındaki dallar kesiliyor ve ağacın kökü sabit kaldığı için yeni dallar büyüyerek yeni odunlar elde etme şansı yakalanıyor. DAISUGI tekniği Japon sedir ağaçlarına uygulanır. Artık odun olarak kullanılma boyutuna gelince bir ağacın köküne dokunulmadan üst dalları tıpkı bir bonsai ağacı budar gibi özel bir şekilde kesiliyor. Ağaç ölmese de yaralandığı için özel ilaçlar kullanılarak ve özenle bakılarak yaşamına devam etmesi sağlanıyormuş. Üst dalları kesilmiş olan ağaç istenilen odunun kalınlığına bağlı olarak değişen bir süre sonunda yeniden yeni dallar çıkarmış oluyormuş. Bu dallar yine aynı teknik uygulanarak kesiliyor ve ağaç bakıma alınıyor. DAISUGI tekniği uygulanmış ağaçtan alınan meyve ağaçlar normal bir sedir ağacından %140 daha esnek ve %200 daha güçlüymüş. Çünkü bir ağaç kesilecek boyuta ulaşana kadar hasar alabilir ancak DAISUGI tekniğinde ağacın ana gövdesi zarar görmediği ve her seferinde çıkan yeni dallar en taze ve güçlü olanlar olduğu için de bu şekilde bir durum söz konusu oluyormuş.
Aslında hiç ağaç kesilmeyebilir ya da çok aza indirgenebilir. Ağacı yakacak olarak hayatımızdan çıkarmak ilk adım olacaktır. Zaten alternatif enerji kaynakları sayesinde artık odun yakmak en uzak seçenek haline geliyor. Ahşap malzeme kullanılarak yapılan ürünlerde de doğa dostu ve uzun ömürlü malzemeler kullanmak ağaç kesimini minimuma indirecektir. Elbette en önemlisi tuvalet kağıdı, mendil, peçete, kağıt ve benzeri durumlar için kesilen ağaçlardır. Bilinen ağaçlar yerine kenevir ve bambu gibi daha kolay büyüyen ve daha verimli bitkilerden elde edilen ürünleri kullanmak mümkün. Diğer bir önemli adım ise geri dönüşümü arttırmaktır. Eko olarak raflarda gördüğümüz ürünler geri dönüştürülmüş kağıtlardan yapıldığı için hem daha uygun fiyatlıdır hem de daha doğa dostudur. Tabii asıl sorumluluk aslında yönetimlere düşüyor. Kaçak kesimlere karşı tedbir alınmalı, ormanlara imar izni suç kabul edilmeli, orman yangınları için tedbirler had safhaya çıkarılmalı ve hatta Hammurabi kanunları taklit edilerek ağaç kesene büyük cezalar verilmelidir. Hatırlatması bizden, uygulaması yönetimlerden diyoruz ve yayını sonlandırıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.